Değerli dünyadaşlar, sağlığa önem verenler ve özellikle de otizm konusunda soruları olanlar ve çözümler arayanlar. Ee, sevgili Meltem Arıkan'la e, sohbetteyiz. Bir dizi sohbet yapmaya karar verdik bu konuda. Çok da uzun olmasın dedik. E, aşağı yukarı onar dakikalık böyle kısa kısa şeyler olsun. E, tekrar merhaba sevgili Meltem. Çok teşekkürler.
Merhaba. Ben teşekkür ederim.
E, şimdi otizm e, ne demek? Niye böyle bir kelime var? Nereden geliyor acaba?
Otizm Yunanca'dan otis kelimesinden geliyor. Aslında e, ben demek. E, niye otizmi böyle tanımlıyorlar? Çünkü otistik bireyler için e, diğer kendi dışındaki şeyleri algılamak, anlamak e, kimi zaman çok zor olabiliyor. Bunu öğrenmeleri gerekiyor. E, O yüzden otiz kelimesi seçilmiş ama otizm şu anda artık bir spektrum. Eskiden daha kısıtlı bir tarifi vardı. Şu anda ise otizmin içine Asperger'de alındı. Hatta e, Amerika'da şöyle bir tartışma var. A D H D acaba spektruma mı alınsın? Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor ki yüzde yirmi ile seksen arası e, spektrumda olanlar A D H D trait'ler gösteriyorlar. Hatta
Onu açıklar mısın lütfen A D H D?
Ee, okey, e, A D H D e, Türkiye'de hiperaktivite diye kısa adıyla e, biliniyor.
Hı.
E, o da bir nöro, e, nöroçeşitlilik e, içinde yer alan, e, daha çok e, bilindiği şekli aslında çok o da spektrum, otizm spektrum gibi çok e, kısıtlı biliniyor. Yani şöyle biliniyor işte hiperaktif. Halbuki hiperaktiviten çok daha fazlası var onun da içinde. Yani insanların günlük hayatını, algısını, duygularını, yaşam biçimlerini etkileyecek etkileri var. Bu bilinmediği zaman da ne yazık ki A D H D olan insanlarda tıpkı spektrumda olanlar gibi kimi zaman çok acımasızca yargılanabiliyorlar. Onlar bir de daha çok tembellikle, e, hiçbir şey zamanında yapmamakla, umursamamakla yargılanıyor. Halbuki ne yazık ki onların da beyni bizim gibi farklı çalışıyor. Ama bu farklılık kimi yerde çok örtüştüğü için bugün işte tartışılan bir konu. Hani A D H D'de acaba spektrumun içine mi e, alınsa diye. Ama o olmadığı için aslında neurodiversity kelimesi çıktı. Neurodiversity normalde ilk kullanıldığında otizm spektrum ve A D H D olanlar için kullanılıyordu. Şimdi o da biraz daha genişledi.
Evet, şu anda üst katta ne yazık ki tamirat var. E, peki e, oti- otizm için bazı kalıplar var. İşte otistikler çok zeki olur ya da otistikler bir konuda çok şey olur. Bunlar geçerli mi?
Şimdi e, biz her şeyi ne yazık ki kutucukların içine koymayı çok seviyoruz. Ne yazık ki değil. Otizm bir spektrum ve spektrumda çok geniş bir böyle tekerlek diye düşünelim. Onun içinde bir sürü alanları var. Ee, hayır, ne yazık ki böyle genellemeler çok doğru değil. Dediğim gibi spektrumun nerede olduğunuzla e, bu oldukça farklılık gösteren bir şey. Ancak daha önce Asperger sendromu diye tanımlanan sendrom içinde evet genellikle zeka e, min, orta seviye ve ortanın üstünü gösterir. E, bu hani otistikler çok zeki olur, birazcık oradan kalma olabilir. İkincisi e, yine bir dönem gifted çocuklar dediğimiz hediye e, özel yetenekleri olan çocuklar dediğimiz aslında onlar da spektrumun içinde. O da bu algıyı değiştiriyor. Bir de tabii ki Yağmur Adam gibi filmler insanlarda yanlış bir algı oluşturuyor. Sanki hani e, spektrumdaki herkesin çok müthiş bir e, özel yeteneği varmış gibi. Hayır, hepimizin e, otistik olalım ya da olmayalım, kimi özelliklerimiz var zaten diğer insanlarda olmayan. Spektrumda olan herkesin de böyle bir özelliği var. Bunu ama birazcık belki e, daha özel yetenekmiş gibi gösteren şey otistiklerin e, bir şeye fokus olma yetenekleri, e, ilgilerini çeken bir şeyle ilgili her şeyi öğrenme istekleri ve onu sonuna kadar götürmeleri. Yatkın olduğu bir alanda o zaman diğerlerinden tabii ki çok daha sivriliyorlar. Ya da bakış açımızdaki farklılık. Yani otistikler detaylarla çok meşguldür. O yüzden de bir konuda hata bulmak istiyorsanız otistiğe soracaksınız. <laughs> Bir konuda bir yanlış varsa onu o bulur hemen. Çünkü e, beyni öyle çalışıyor. E, bir de şu anda özellikle İngiltere'de e, şöyle bir e, akım mı de, de, dersin adına ne dersin bilmiyorum ama artık e, spektrumda olanların e, tedavi diye bir şey de kullanılmıyor. Çünkü artık burada şu kabul ediliyor. Otizm bir farklılık.
Şimdi bu farklılıkta da bu farklılığı yaşayan insanların kendi içlerindeki o yarılma yaşamaması için yapamadıklarına değil, yaptıklarına fokus olup yaptıkları şeyler üstünden, yani sürekli pozitif geri bildirimle onların e, yapamadığı e, ya da onlar için zor olan konularda başa çıkacak motivasyonu pozitif geri bildirimle sağlamak diye bir yöntem var. Yani şu anda burada e, en çok üstüne düşülen şey neyi iyi yapabiliyorsun? Ne de iyisin? Onun üstünden gidelim. Evet, yapamadığın şeyler olacak, belki hayat boyu olacak. Ama diğerlerini yaptığını gördükçe o zaman o içteki büyük yarılma olmadan hayatla başa çıkmayı öğrenebiliyorlar.
Evet. E, burada sözü kendime getirmek istemiyorum ama bunlar bana çok <laughs> yakın geliyor.
Kendine hiç e, bence ne kadar açık olursak, ne kadar çok insan kendi gerçek e, durumunu, yaşadıklarını paylaşırsa o kadar farkındalık artacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ne yazık ki sen de çok iyi bilirsin. Özellikle de hani bırak biz yetişkinleri ama insanların çocukları, torunları, onlar spektrumda olunca ne yazık ki bu alan kimi zaman da çok e, kullanılmaya açık oluyor. Yani bu alanda bir de o kadar çok bilgi kirliliği var ki hala daha insanlar işte çocukluk aşılarının otizm yaptığını düşünüyor. Bunu yayan, bunu çıkartan İngiliz bir doktordur. Adamın doktor ehliyeti alınalı üstünden onlarca yıl geçti. E, bütün yaptığı raporların yalan olduğu ortaya çıktı ama bugün bile insanlar hala onun raporlarıyla e, çocukluk aşıları otizm yapıyor diyorlar. Hayır, hiçbir böyle gerçek bir veri yok. İkincisi, otizm e, mide, bağırsak e, enzimleriyle iyileştiriliyor diyorlar. Otizm iyileştirilecek bir şey değil. Otizm bir hastalık değil. Otizm artı başka sorunlar olabilir. Evet, bizim bağırsak ve mide e, problemlerimiz diğer insanlardan çok daha fazla olabiliyor. Evet, o, o sağlığa özen göstermek çok önemli. Ama o otizmi iyileştiriyor, otizm yok oluyor diye bir şey yok. İnsanların beynindeki bağlantıları e, enzimlerle değiştirmek pek mümkün değil. Evet, yardımcı olabilir daha sağlıklı olmaya, belki bağırsak ve mide problemlerini çözmeye ama otizm böyle bir şey değil. O yüzden de birileri otizmi iyileştiriyorum derse, bu otizmi şöyle şöyle düzeltiyor derse e, lütfen e, birazcık soru işaretiyle bakın diye öneririm. Çünkü hani burada öyle bir şey yok.
<laughs> Peki, e, şimdi e, E, peki hayatla daha iyi baş edebilmek için gündelik hayatla, e, hayatın bazı temel gerçekleri ile e, diyelim e, bir takım eğitim hamleleri var. Bu yönde e, birçok iyi niyetli insan emek veriyor, çaba harcıyor vesaire. E, bu alanda nasıl bir şey var, yelpaze var?
Şimdi bu alanda nasıl bir yelpaze var? Dediğim gibi önce insanların iyi niyetinle ilgili e, birazcık bunu kötüye kullananlar var. İkincisi aslında otizmi e, biliyor musun, yaşayanlar gerçekten anlatsa ve insanlar yaşayanları dinlese bilgi kirliliği çok daha az olur. Ancak bir de şöyle problemler oluyor. Diyelim ki benim çocuğum e, konuşmayan, konuşmamayı seçen bir otist. Konuşmuyor. Okay? E, ve de artı, artı öğrenme problemi var. Artı e, zekasında da bir problem var. Şimdi üç problem yan yana. Ama bu otizm değil. Artı başka sorunlar var. Şimdi ben çıkıp otizmi şöyle anlattığımda, işte ben bir otistiyim dediğimde kimi zaman insanlar diyorlar ki yok ya nasıl oluyor? Şimdi öncelikle eğitim konusunda otizmin bir spektrum olduğu anlaşılmak durumunda.
Bir yelpaze.
Evet, bu bir yelpaze. İnsanlar az otistik, çok otistik değiller. Ee, ben belki e, hayatımı çok iyi idare ediyor gibi gözükebilirim dışarıdan. E, ama içeride tıpkı e, hiç konuşamayan bir otistik gibi hayatımı etkileyen problemlerim benim de var.
Benim de olduğu gibi ve, ve sayende çok şey aydınlanıyor.
Senin de olduğu gibi. Ha, ve bunu anlamaz isek bu problemler gerçekten fiziksel rahatsızlıklara dönüşüyor bir de. O zaman bir de işin içinden çıkılmaz bir hal alınıyor. Ben Türkiye'de yaşarken e, gerçekten kimi zaman haftada bir hastaneye taşınıyordum. Yani e, bir sürü problemim vardı. Ne olduğu bulunamıyordu. Şimdi o problemlerimin çoğu yok. E, olmamasının sebebi e, spektrumun beni nasıl, otistik olmanın beni nasıl etkilediğini bilmem ve ona göre davranmamdan geliyor. E, şöyle bir kafa karışıklığı da var. E, spektrumda olan ama spektrumda olduğunun farkında olmayan e, insanlar için de e, spektrum doğru anlaşılmayınca bu da bir karmaşa yaratıyor.
Halbuki spektrum oranı oldukça yüksek. İnsanlar diyorlar ki eskiden otizm yoktu, şimdi çoğaldı, işte şundan çoğaldı, bundan çoğaldı. Hayır, onlardan çoğalmadı. Otizm hep vardı. Sadece daha doğru anlaşılmaya başladığı için e, şu anda sanki çoğalmış gibi gözüküyor. E, otizmin kriterlerine bakıldığında şu görülür ki otizm aslında kriterleri erkeklere göredir. Çünkü Asperger'de de kadınların e, spektrumda olacağı düşünülmemiş. E, çünkü kadınlar küçük yaştan itibaren toplum baskısıyla daha topluma uyum sağlamaya çalıştığı için, daha erkekler gibi belki e, kendilerini ortaya e, koymadıkları için onların spektrumda olacağı çok sonraları İngiliz bir bilim kadını sayesinde kabul edildi. E, bu da bize neyi gösteriyor? Şimdi mesela bir sürü kadın teşhis alıyor. Ben de onlardan biriyim. Bir sürü anne, bir sürü anneanne İngiltere'de teşhis alıyor. Çünkü neden? Bilgi arttı. Ha dediler, kadınlar da olabiliyormuş. Ha dediler, bu maskelenebiliyormuş. Hmm, otizm illa da yağmur adam değilmiş. Bu anlaşıldıkça o zaman aslında ne kadar çok insanın neurodiversity olduğu da ortaya çıkıyor. E, kimileri de şöyle bir şey diyorlar. Herkese de bir etiket konuyor. Yani e, herkesi etiketlemek de doğru bir şey değil. Buna katılıyorum. Herkesi etiketlemek doğru bir şey değil. Ama beynimizin nasıl çalıştığını anlamamanın maliyeti var.
Çok önemli. Hem yaşayan için hem çevresi için.
Evet. A- Aynen öyle.
İletişim sorunu.
Hı?
İnsanın iç insanın iç iletişimi diye bir şey var. İç iletişimin, hani kendini tanı var ya, kendini bil kendine. Bunu demesi kolay, dile kolay. Hani e, bütün bir ömür boyu sürecek, süren ve daima bir miktar belirsizlik taşıyacak bir alan, kaotik, değişken vesaire çeşitli açıları olan. Picasso'nun kübizmi boşuna değildi. Daima çeşitli açılardan bakıldığı zaman e, tablo öyle oluyor. E, ve de daha evet, başka başka.
Aynen. Başka başka görünüyor.
E, peki e, biz genel olarak, yani bir kere ben bütün okullarda, ailelerde vesaire iletişim dersi diye bir şey olması gerektiği kanısındayım. İletişim bu en temel şey hayatta ve hiç hiç doğru dürüst eğitim görmüyoruz bu konuda. Terbiye denen bir şey var. O ise genellikle belli kalıplara uygun. İşte yaşa göre şöyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın, orada şu. Yani daha kalıplar ama dinleme terbiyesi, yorumlama terbiyesi, açıklık, başka açıdan bakma, öğrenme E, iyi seçme terbiyesi. Bütün bunlar da terbiye. Bütün bunlar için diyalog kültürü, yani demokratikleşme denen şey, yani demokrasi kavramını çok geniş düşündüğümüzde, değil mi, bu sadece siyaset alanındaki bir şey değil. E, siyaset alanında işte gideceksin, fikrini söyleyeceksin bir konuda ya da işte oy kullanacaksın. Seç. O değil. Hayatın demokratikleşmesi o ancak farkların anlaşılması ve iyi niyetle bunları şey yapma, çözmeye çalışma ve karşı karşıya değil, karşı karşıya gelerek değil, aynı gemideyiz şeyi değerli gerçekten. E, birlikte nasıl şey yapacağız, var olacağız ve daha verimli olacağız, daha keyifli yaşayacağız, mutlu yaşayacağız, kıvançlı neyse. E, bu, bunlar ve e, dolayısıyla e, nöroloji, psikolojinin, e, sos, sosyopsikoloji vesaire bütün bu alanlar harikulade iç içe e, ve müthiş zenginlikler e, ve e, e, gençliğimizde belki hala öyledir, edebiyat kolu, fen kolu vardı. Fakat herkese dönük bir e, nöropsikoloji, sosyal psikoloji filan dersleri olmalı. İletişim dersi, yani bütün bu alanlar herkese geçerli. Ve bütün şirketler için geçerli. Şu anda düşünüyorum. Her şirketin iç eğitiminde bu alanlara girilmeli. İnsan ilişkilerinin gelişmesi her şeyi geliştirir yani. E, film yani. E, peki e, e, zaman geçiveriyor. E, birdenbire yirmi dakikayı bulmuş olabiliriz. on beş.
O zaman burada duralım.
Burada duralım ve e, bundan sonraki konumuzu da konuşuruz sonra ve ama biz olayın A B C'siyle başladık, değil mi? Çok güzel. Harika. D E F'ye de geçmek üzere.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Beraberiz.